Birçok hastamız aylarca, yıllarca sırada beklemekte.
Aynı anda on nakil yapabilecek bir kapasite, beş yıldızlı hasta servisleri, üstelik de hiç ücret ödemeden. Ancak tüm bu hizmetler yeterince kullanılamıyor çünkü organ bağışı yetersiz.
Her gün bir tane, haftada belki bir iki tane böbrek transplantasyonu yapacak durumdayız ama yeterli sayıda donör bulamıyoruz. Yurt dışı ile kıyaslanmayacak kadar ücretsiz bir şekilde ülkemizde gerçekleşmekte.
Burası Şişli Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Yeterli bağış olmadığı için Ocak ayından bu yana sadece on hastaya kadavradan nakil yapılabildi. Kişilerin organ bağışı kartı taşıması yeterli olmuyor. Ailelerin de izin vermesi gerekiyor.
Beni burası hayata yeniden döndürdü. Burada nakli, böbrek nakli yapıldı bana. Üzerinizdeki gördüğünüz gömlek ve kravat merhum abimin ve e, diyaliz hastası olarak böbrek yetmezliğinden vefat etti.
Yanlış bilgilendirmede aileleri organ bağışından uzaklaştırıyor. Türkiye'de bin beş yüz hasta kornea nakli için bekliyor. Ancak aileler sadece kadavradan yapılabilen kornea nakline çoğunlukla izin vermiyor.
Kornea bağışı konusunda gözün tümüyle çıkarılması nedeniyle korkutucu bir duruma sebep olduğu yönünde düşünceler bulunmakta. Ancak kornea bağışı bu şekilde olmuyor. Sadece gözün ön tabakasının çıkarılması sonucu gözün bütünlüğü tam olarak bozulmadan bir nakil bağış süreci oluyor.
Bandı açtıkları anda birdenbire ortalık o kadar aydınlandı ki karşımdakinin yüzünü gördüm. O kadar mutlu oldum ki tarif edemem. Onun için herkese çok teşekkür ederim. Organ bağışı çok önemli. elli yıllık karanlığımı bitirdi.
Türkiye'de organ nakli bekleyen otuz bine yakın kalp, karaciğer, akciğer, kornea ve böbrek hastası var. Kadavradan bağış oranı ise yüzde on dokuz, oysa bu rakamın yüzde kırk ellilere çıkması gerektiği belirtiliyor.